Her şey yeni başlıyor. Artık biz bir ülkeyiz. Bir ülke gibi düşünmeliyiz.
Kimle konuşuyor ya?
Çünkü biz büyüğüz. Çünkü biz... Biz kimiz lan? Aa, adımız yok.
Başkanım, bir kötü bir de iyi haberim var. Pandaların doğum oranında yüzde altı buçukluk artış olmuş.
Allah'ım şükürler olsun. Kötü haber ne oğlum?
Amerika bize savaş açmış.
Nasıl? Beş bin nüfuslu belediye Amerika'dan savaşa mı girdi şimdi? Sevgili Amerika, geminizi yanlışlıkla patlatmış olmamız size olan sevgimizi azaltmadı.
We will fuck President Peker Mengen. Başkan Peker Mengen'i şey yapacağız dedi, orayı tam anlayamadım ya.
Fakacağız dedi ya, neyin anlamadık? Seven Amerika, fakılan Peker. Abartılacak bir durum yok. Kaynakçı Suat Usta'yla konuştum. Kendisi gemiyi üç günde eski haline getiririm dedi.
Demedi.
Bilemedin beş günde tamam bu iş.
Değil.
Şeyde, e, evet, e, Hilmi ülke bitti oğlum.
Haklısınız başkanım, ülke bitmiş ya. İnsanımız cahil cahil.
Lan oğlum onu demiyorum, ülkeyi gezdik bitti.
Yerden kalk, yerden kır. Kaldır elleri. Hop, bitti. Nasıl başkanım?
Oğlum askeri eğitim mi veriyorsun? Jennifer Lopez klibi mi çekiyorsun ya?
Başkanım, seni eşimle tanıştırmak istedim. Başkanım aşkım.
Merhabalar.
Merhaba canım.
Başkanım, size nişanlımı getirdim.
Can merhaba.
Bu ülkenin kerizi ben miyim ya? Su gibi kız boşa akıyor. Yalvarıyorum defolun gidin ya.
Başkanım savunmamızı bu bölgede yapalım diyoruz.
Adam füzeyi buradan bize bir koyacak, bitti gitti.
Vatanımızı savaşmadan alamayacaklar. Kanımızın son damlasına kadar
savaşacağız! Sen bugüne kadar neredeydin? Asker misin sen?
Hayır. B C D G. Ama savaşmayı iyi bilirim. Errayını kurtarmayı defalarca izledim. Kurtaracağım sizi!
Errayını mı kurtarsın bizi? Siktir git buradan!
Emredersiniz!